Biz geniş bir aileyiz. Yani sekiz yüz bin çalışanımızla, on dört bin paydaş firmamızla gerçekten büyük geniş bir aileyiz. Bu aile eğitim konusunda yapılmış ilk adımdır bu. Hırdavat konusunda yapılan eğitim bizim için çok önemli. Hep bunu söylüyoruz. Katma değerli ürün yapalım, katma değerli ürün ihraç edelim. Katma değerli ürün yapabilmemiz için eğitim şart. Birinci şartımız eğitim. Bu eğitimle ilgili yapılmış ilk adımı da Gedik Üniversitesi'nde şu an yaptık. Gedik Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz böyle bir fırsatı verdiği için. Biz bu yönden şanslıyız. Hülya Hanım bizim yönetim kurulumuzda, HISİAD Derneği'nin yönetim kurulunda. Bu şansı da bize doğduğu için ona çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki meyveler önemli. Çocuklarımızın kariyer ve eğitim konusundaki yapacakları adımlar ve bundan sonraki o arkadaşlarımızın etkinliklerinin artması, kariyerdeki ve yaptıkları işle ilgili yapacakları ürünlerdeki katma değerli ürünlere doğru gidişi bizi hep heyecanlandırıyor. İnşallah bu meyveleri güzel yiyeceğiz. Bu üzümleri toplayacağız. Eğitime ne yapsak azdır. Bu bir başlangıcı. İnşallah bundan sonra diğer faaliyetlerimizde de hep eğitim içinde olmayı ve sanayici ve üniversiteler işbirliğinde hep beraber olmayı canı gönülden istiyoruz. Sektörümüz için hayırlı olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.